Merhaba YouTube ailesi. Bugün, dünya üzerindeki en önemli sorunlardan birini ele almak için buradayız. Bilim insanları, insan nüfusunun hızlı büyümesinin ve sürdürülemez kaynak kullanımının gezegenimiz için büyük bir tehdit oluşturduğunu söylüyorlar. Bu büyüme, ekosferimiz için sürdürülemez hale geldi ve bu durum, nüfus ayarının gerçekleşme riskini taşıyor. Peki bu ne anlama geliyor ve bu sorunu nasıl çözebiliriz? Detayları incelemek için videoyu izlemeye devam edin. Bilim insanları, büyük nüfus ayarının geldiğini söylüyor. Yeni çalışmaya göre ekosfer için sürdürülemez olan büyüme, yüzyıl bitmeden önce bir nüfus ayarının gerçekleşme riskini de beraberinde getiriyor. Bu ne demek? İki asırdan biraz daha öncesinde, bin sekiz yüz yılında, yaklaşık bir milyar insan dünyayı evi benimsemişti. Sadece bir asır sonra bu sayı altı yüz milyon daha arttı. Günümüzde ise gezegende yaklaşık sekiz milyar insan var. İnsanlar olarak ekolojik dengeyi bozduk. Yeni bir çalışmaya göre ekosfer için sürdürülemez olan bu tip bir büyüme, yüzyıl bitmeden önce bir nüfus ayarının gerçekleşme riskini de beraberinde getiriyor. Popüler Science Türkçe'nin aktardığı bu tahmin, British Columbia Üniversitesi'nde çalışan William Rees'in yeni araştırmasında ortaya çıktı. Dünyanın kaynaklarını sürdürülemez bir hızda tükettiğimizi aktaran Rees, insanlar olarak taşıdığımız doğal eğilimlerin bu ileri ekolojik aşırılık sorununu çözmeyi zorlaştırdığını söylüyor. Sonuç ise dünya nüfusunu ayarlayan bir çeşit medeniyet çöküşü olabilir Rees'e göre. En kötü senaryoda bu durum, yüzyıl bitmeden önce gerçekleşebilir. Böyle bir olayda Rees, en zengin toplumların bile tamamen savunmasız kalacağını düşünüyor. Rees yayımlanan makalesinde şöyle yazıyor: Homo sapiens katlanarak çoğalmak, coğrafi olarak yayılmak ve mevcut tüm kaynakları tüketmek için evrimleşmiş. İnsanlığın evrimsel geçmişinin büyük bir kısmında, böyle genişlemeci eğilimler olumsuz geri beslemeyle dengelenmiş. Fakat bilimsel devrim ve fosil yakıtların kullanımı, pek çok olumsuz geri besleme biçimini azalttı ve üssel büyüme potansiyelimizi sonuna kadar gerçekleştirmemizi sağladı. Rees gezegen üzerinde kurduğumuz hakimiyetin, halen doğal seçilimle yönetildiğimizi unutmamıza sebep olduğunu söylüyor. Dahası evrimsel geçmişimizde bize fazlasıyla yarar sağlayan kısa vadeli düşünmeye yönelik doğal yatkınlığımız, bizi mümkün olduğu zaman alabildiğimiz kadar fazlasını almaya zorluyor.
Rees'e göre bu durum, mevcut dünya nüfusunun bir kısmının sorumlu olduğu, finansal güvenlik ve nüfus boyutları yükseldikçe artmaya ayarlanmış aşırı tüketimi ve çevre kirliliğini körüklüyor. Değişen iklimin, gezegenin halihazırda üzerinde bulunan baskının kanıtı olduğunu söyleyen Rees, bu durumun denge noktasını geçme probleminin sadece küçük bir kısmını oluşturduğunu ifade ediyor. Rees'in belirttiğine göre bol miktarda fosil yakıt kullanmaya devam ettikçe, denge noktasını aşmanın diğer belirtilerini de görmezden geliyoruz. Biyokütle tüketimimizden gezegensel besin döngülerinin bozulmasına kadar birbirine bağlı olan bu problemlerin tümü, dünyanın altıncı büyük yok oluş olayına itici güç sağlıyor ve gezegenimizin gerekli yaşam destek sistemlerinin kaotik biçimde yıkılması tehlikesini getiriyor. Dahası, yenilenebilir enerjilere geçmek gibi ileri sürdüğümüz çözümler, aslında katlanan nüfus büyümesi problemini ele almıyor ve gerçekte kendisiyle el ele giden aşırı tüketime daha da çok katkı yapıyor. Asıl çözüm tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek. Sorulması gereken soru, iklim değişimiyle mücadeleden besin üretiminin artırılmasına kadar her şeydeki teknolojik gelişmelerin, tüketim alışkanlıklarımızın gezegene yüklediği ve giderek artan taleplerle başa çıkıp çıkamayacağı. Çalışmada teknolojik gelişmeler çözüm sağlayamazsa gıda kıtlığının, doğal yaşam alanlarında dengelerin bozulmasının, savaşın ve hastalıkların nüfus sayısını etkilemeye başlayabileceği tahmin ediliyor. Dengeyi aşma konusundaki hiçbir büyük belirti diğerlerinden izole şekilde ele alınamazken, doğrudan dengeyi aşmayı hedeflemek tüm önemli belirtileri aynı anda hafifletecektir, diyor Rees. Rees'in öne sürdüğü bir diğer nokta ki kendisi bunu yapan ilk kişi değil, içinde bulunduğumuz tehlikenin çok daha farkında olmamız ve gezegen ile olan alışveriş ilişkimizle daha iyi bir denge kurmanın yollarını bulmaya çalışmamız gerektiği. Olası tüm iyi senaryolarda, bu bütün değişim süreci aslında milyonlarca, belki de milyarlarca, insanın gereksiz yere acı çekmesini önleyecek şekillerde yönetilebilir. Fakat böyle bir şey, kendi badiresine kör olan bir dünyada gerçekleşemez diye yazıyor Rees. Bu konuyu ele alırken, gezegenimizin geleceği hakkında ciddi bir tartışma başlatmak istiyoruz. Bilim insanları, insanlığın hızla büyümesinin ve kaynak tüketiminin sonuçlarının ciddi olabileceğini vurguluyorlar. Ancak unutmayın, bu sorunu çözmek için elimizde birçok potansiyel çözüm var. İleri teknoloji, sürdürülebilirlik ve tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek gibi. Gezegenimizi koruma görevi hepimize düşüyor. Eyleme geçmek için birlikte çalışmalıyız, çünkü bu gezegende yaşamanın bir yolunu bulmalıyız.
Lütfen, bu önemli konuları daha fazla kişiye ulaştırmamıza yardımcı olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Küçük adımlar büyük değişikliklere yol açabilir ve sizin desteğinizle bu değişimleri gerçekleştirebiliriz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.